Alanya Belediyesi'nin batı mahallelerinde eş zamanlı olarak beş ayrı noktada başlattığı asfalt çalışmaları aralıksız devam ediyor. İki ayrı ekiple yürütülen çalışmalar Okurcalar ve Türkler Mahallesi'nde sürüyor. Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri, batı mahallelerinde eş zamanlı olarak beş ayrı noktada başlattığı asfalt çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. İki ayrı ekiple sürdürülen çalışmalar, Okurcalar İlifos Caddesi, Türkler Mahallesi'nde Köle Hasanlı, Yanıklar, Almanlar ve Şahin Sokak'ta devam ediyor. Türkler Mahallesi'nde toplam beş kilometre asfalt çalışması yapılacağını ifade eden Türkler Mahallesi Muhtarı Mehmet Şahin, Başkanımız Adem Murat Yücel'e ilettiğimiz asfalt talebimiz şu an dört bölgede yapılıyor. Sadece sahilde değil yaylalarımızda da Başkan Yücel'in hizmetlerini görüyoruz. Kendisine ve ekiplerine teşekkür ediyorum dedi. Adım adım verdikleri sözleri yerine getirdiklerini belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, iki bin yirmi bir sezonunda verdiğimiz sözlerin çok ilerisinde bir asfalt hizmetini vatandaşlarımızla buluşturmuş olacağız. Şu an batı bölgelerimizde iki ayrı ekiple asfalt çalışmamızı sürdürüyoruz. Doğu mahallelerimizde ise asfalta hazırlık çalışmaları hızlı bir şekilde sürüyor. Hem doğuda hem batıda programa almış olduğumuz asfalt çalışmamızı sezon içerisinde tamamlayacağız dedi.